Şundan bir.
Bugün yirmi beş Mart. Şehit liderimiz Muhsin Yazıcıoğlu'nun ölümünün yedinci yıl dönümünde rahmetle ve şükranla anıyoruz. Türkiye yedi yıl önce bugün çok önemli bir değerini kaybetti. C H P eski Genel Başkanı Deniz Baykal'ın deyimiyle Türkiye Büyük Millet Meclisi sigortasını kaybetti. yedi yıldır şehit liderimiz Muhsin Yazıcıoğlu'nun dosyasında bir arpa boyu yol gidebilmiş değil. Kaza süsü verilmiş bu suikasti yedi yıldır siyasi iktidar aydınlatamadı. Eğer yedi yıldır bu dosyanın üstüne gidemiyorsanız ya korkaksınız ya ortaksınız. Siyasi iktidar yargıdan elini çekerse bu suikastın sır perdesi aralanacaktır. Adil yargılanmaya ket vurulan bütün dosyalarda ya paralel yapı denildi, ya o denildi, ya bu denildi. Peki siz neredeydiniz? Bizim Büyük Birlik Partisi olarak adliye önünde toplanmamızın ayrıca bir önemi var. Biz bugün şehit liderimizin dosyasında artık adalet istiyoruz. Teşekkür ederim.
Soru soran yok herhalde. Tamam.